Önce beni yerlerde sürüyor yapacaklar.
Saçım arkaya mı gitmiş? Dur bir dakika. Şöyle saçımı arkaya götüreyim.
Bana kesin kızılı bıraktın. Aa ben sarışın olacağım.
Aa, ben esme ben ben neyim?
O renk ben olayım kanka.
Hayır ben oldum bu. Ben seçtim.
Eyvah.
Of dur bekle sen de tak. Fenayım ha, bomba gibi gacıyım.
Bakayım mı? Ay inanmıyorum.
<laughs> Bir bakın.
Fena gacıyım ha.
Bak.
Ruski.
Ya bir baksanıza Leo bak.
Ya bir dur be.
Bak ya.
Makyaj yapacağız burada.
Ah.
Acıdı mı?
Ne yapacağız şimdi bunlarla?
Bakayım be. Şey yapacaksınız.
Saçlarını az önce benim yerlerde
Kerim olduğunuzu
Ay! Tamam dur.
<laughs>
söyleyeceksiniz.
Dur.
Arkadaşlar ekran kesitini de alırsanız bu arada çok sevinirim.
Oğlum siz bu saçlarla nasıl yaşıyorsunuz lan?
Hı.
Hı.
Ben gelmeden
Ekran kaydı alın. Garanti.
Ana <laughs> çingene oldum.
Fenayım ha. Şu saçlarımı böyle atayım bir de.
Bana siyah giderdi kanka ya.
Ben iyi, ben tam gacıyım ha.
Bu saçın bu saçın burası nerede?
Ücret alabilir miyim acaba? Bir buruş kaç kuruş?
Ney?
Ee, ücretinizi alabilir miyim?